Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz köyde ekmeğe başladık sonunda. 2-3 gündür ekmek pişirecek oluyorduk. Başladık bugün ekmeğe. Bugün çok da erken başlamadık. Daha önceki videolarımda geceden başlamıştık ya. Bugün çok da erken başlamadık. Saat 8'e geliyor herhalde. Bir 10 kadar falan ekmek anca pişirdik. Onu da sabahleyin gece kaç defa uyandım ama saate de bakmamışım. Annem kalkar diye. <laughs> Annem kalkmış, ballara bakmış, buraları toparlamış, benim haberim olmamış.
Olur olur.
Aydınlaşmaya başladı ama kalktıydım. Annem kalkmış zaten. Beni de kaldırmamış. Ancak diye.
Uyku tatlı.
Azıcık geççe başladık bu sefer. Geçen sefer abam bizi gaza getirdiydi. <laughs> Geceden erkenden başlayın. Geceden geliyorum iş belli olmaz dediydi. Bu sefer abam gaza da getirmedi.
Biliyorsun o geç mi geldi?
Bizi herhalde ondan geç kalktık. <laughs> Geçen sefer değil mi anne?
O zaman dersin. Ha?
Abam gelecek diye ha şimdi geliyor iş belli olmaz o gelene kadar başlayalım derken erkenden başladık ekmeğe. Bayağı 2-3 ay oldu herhalde biz ekmek pişirmeyeli değil mi?
Oradan açık öyle ucunu bir yerden kaptı. Çok Hadi gel, gel,
Ha. Yengem de gelecek de o gelene kadar bize duralım.
gel. Gelene kadar yapabilir.
Ablam azıcık geç gelir herhalde bugün eniştenin 9'da işi varmış. Fatma Nur öyle dedi ya.
Buralar buralarda.
Evet.
Geçiyormuş.
Geçmiş mi? Böyle. Köy yerinde durmak yok işte.
Bak, bunlar öyle iyi.
<laughs> Köy yeri öyle. Öyle. Gelmişken ben de işe yarayayım diye o ne edeyim bu ne edeyim derken olacak.
O odun istiyor hemen ama
Anne şunu istiyor bilmem ki.
herhalde açık o da.
Azıcık gevşekim var diyorum ben.
Herhalde o istiyor. O da öyle. Açık suyun ucundan döküyor.
Odunlar çok kurumuş. Kütür kütür yandı mıydı?
Hemen istiyor.
Ekmeklerimiz de isletiverecek diye korkuyoruz. İsletecek ekmeklerimizi. Yine maşallah pişmesi iyi anne değil mi? Yazması iyi.
Günler bir yere, güzel bir şey.
Hı. Hı.
Ekmeğe tatlı olur.
Evet. Geçen dere un muydu? Dere un herhalde.
Ha.
Geçenki de güzel pişti. Bu sefer ablam zehri almışmış.
Ha.
Mallara diye almış ama çok güzelmiş zehri.
Tertemiz, tertemiz.
Tertemizdi böyle. Hem de güzeldi yani, taneliydi. Onlar da kıyamamışlar biraz da yani ayırmışlar.
Değirmenden gitti.
Öğütmüş gelmiş babam dermende de.
Çok güzel, baksana.
Ha, bu sefer ablamın zehresinden bu. Bu da güzel pişiyor yani. Yazması da güzel. Dün kadın yengem, evveli gün kadın yengem de pişirmişler, sattıydık ya. Aşure sattı burada.
Pişiremem.
Pişmedi diyor. İki dönüm şeyi, iki döküm şeyi diyor, akşam ettik diyor.
Yeni mi pişirdi?
Pişmedi diyor. Narunmuş. Narun her zaman güzel pişiyordu diyor.
O zaman pişirmiş onlar öyleyse diyor.
Bu sefer pişmedi diyor. He?
Pişirmişler öyleyse. Yengen getirdi bir çuval diyor.
Ha, pişirmişler.
Ha.
İşte geçen aşure pişirdiğimiz gün anne.
O gün mü?
Aşure götürdük ya.
Bir gün
Bir gün evvel mi o gün mü gari bilmiyor.
Ha, Sultan da götürdü.
Ha. Akşam ettik diye iki döküm şeyle diyor. İki döküm şeyle diyor.
Ali düğmet pek yengem işte bak.
Gelir gelir.
Ta kere kalan
Gelir gelir anne.
Sabah soğuk duracak mı merak ettim.
Olacak gari.
Ev görün oldu mu? Çamurluk yazın
Olacak gari. Şey hesabı bu da. Elden gelen öğün olmaz. O da vaktinde gelen olmaz dediği gibi.
Vallahi açık çek anam.
Bu da öyle anne. <laughs> Herkesin işi vardır sıra.
Anam açık çek bak onlar ikisi bir oldular. Tüh.
Tek tek yanacak o zaman elde anne.
Vallahi. Çok güzel.
Allah Allah. Niye isletti o zaman bu?
Bilmiyorum gari yavrum. Ne edelim çakarı.
Olacak. Bir başladım bu düzeni kurdun muydu oluyor bir şekilde.
Ekmeklerimiz bitti olmaz. Evet, olur.
Düzeni kurması zor. Hamuru yoğuruyorsun, onu oraya çıkarıyorsun, bunu çıkarıyorsun.
Öyle.
Altının sacı düzene katana kadar sacı düzene kattın mıydı? Pişer yavaş yavaş. Şimdi ablam yarın mı o zaman kabakları toplayacaklar anne falan?
Herhalde yarın. Yarın kalanını toplayayım.
Çünkü bugün şimdi enişte burada işten geldiğinde yarın da herhalde burada oluyormuş. O şey Fatma Nur öyle dediydi.
Herhalde.
O zaman yarın toplarlar.
Yarın toplarlar. Bunu buraya indirdiler. Onu buraya mı indirecekler bunlara?
Ona şey yapıyorlar, işte. Tek şeyin altına gidiyor.
Hı?
Şeyin oldu. Okula. Pazar yerine indiriyor.
Nereye gidiyormuş?
Pazar yerine indiriyormuş pazarın içine. Hatta ıslanmasın ha bunlar hızlıysa bir de kalan indirseler olur.
Onu diyor.
Bunu geldiğinde ayırmışlar.
Şu arkasını önünü örtseler ha.
Olur da ona da onu da indirirse olur.
Aslında alıcı götüren burada da götürür.
Onu sorayım dedim.
Her yerde götürülür.
Ne? Bunlar bıraksın ben giderim.
Öyle şeyine denk gelirsen Çünkü depolama şeyi var.
Niye?
Nereye depolayacaksın, nereye koyacaksın?
Alıcı geldiğinde değil mi? İyi olur mu?
Yağmur yaş olsa Allah korusun.
Bence iyi olur.
He?
Bence iyi olur. O da şey etse.
Hı, olabilir anne kalanı çünkü nereye koyacak?
Kalanını öyle koyuyor.
Onlara hani ıslanacak üstünü örteyim diyene kadar.
Altına karton koyup sonra ne alırsa
Şey iyilerinden balkona koyalım diye işte. İyilerinden koyalım hani en sona kadar satılırsa da satılmazsa en son hani gene orada muhafaza olur diye. Orada tek tek taşıması var onları.
bence öyle etseler olur. Kalan da pazarın bir köşesine onlar da oturur. Yani şimdi pazar yasak ama yarın 20 gün yok bayram. İnşallah o zamana da bakarsan o çocuğu gider onu da alırlar olur değil mi?
Hı hı.
Gerisini onlara koyasıymış deriden herhalde.
Bayağı varmış o zaman.
Bakım ediyorlar işte oradan gel. Onlar da güzel güzel senin balkon işte bir şeyler ediyordu. Ne da güzel oluyor bakmadan şimdi. Olacak yavrum olacak. Hemen sen ol eski ev tamir ettirmesi zor ama.
Ne edeceğiz o zaman? Bir kepçe getirip kürüyeceğiz yerine <laughs> yesin o zaman.
Yaptırdım. Öyle bana ufacık bir şey oldu.
Değil mi? Bizim ev kaçıncı tadilattan geçti burası da.
Kaçıncı tamirattan götürttürürdün hemen öyle ufak bir şey olacak. Kibarcık bana ora bir şey yapılacak işte bu. Ne edeceksin çok büyük eve ne yer ev. O kadar.
Şimdi de aklımızdaki şey arkadaşlar bizim. Annemgilin evin arkasında zeytin kuyuları var. 4'er 5'er tonluk 2, 4, 6 tane kuyu var. 4'er 5'er ton zeytin alıyor içine. Belki bir gün denk gelirse kışa doğru, zeytin zamanına doğru açtığımda orayı gösteririm. Çünkü yakında açılmadı herhalde orası.
Büyük daha büyük odalar yok.
Çok derin yani, derin yerin altında diyeyim böyle. 6 tane kuyu var. Neredeyse evin 3'te birini, 4'te birini kaplıyor evin yani.
Ondan sonra da doldu. Evet.
Orayı dolduralım falan diyorlar bakalım.
Onu da ne zaman dolduracaklar, ne edeceklerini bilmiyorum.
60-70 ton koyu zeytin koyduk anam bize ama biz o kuyulara.
60-70 ton kuyu hani zeytin alıyormuş.
60-70 ton. Gelirdi alıcı alır giderdi ama şimdi yok.
Hatırlıyorum ben küçükken hep dolardı o zeytinler, hep dolardı o zeytin kuyuları.
Şimdi alıcı yok işte, alıcı olmadığından hiç katamıyor.
Eskiden tatlandırılırdı arkadaşlar böyle bizim kuyulara katılırdı böyle.
Gider.
Üstünden baskılanırdı.
Herkes.
Tüccar geldiği zaman toptan olarak kasalarla tatlanmış olarak götürürdü.
Şimdi o yok.
Şimdi de artık gökken alıyorlar. Böyle ağacından topluyorsun, götürüyorsun. Herkes kendi tatlandırıyor, kendi yapıyor artık öyle öyle veriliyor.
Ha. Ondan Erkinli de müşteriye gene götürüyor.
Hı hı.
Pazarcılar alıyor.
Hı.
Erdin'de de alıyorlar galiba. Ergin baskılı galiba.
Erdin'de de Gökken'de.
Evet.
Hani gemlik zeytini bizim bu taraf artık yeni zeytinler. Eskilerden kara zeytin varmış, kara aşı derler. Şimdi herkes gemliğe çevirdi artık. Fidanı gemlikten gelirmiş. Küçük gelikli olur o. Bir daha suladınız mı anne o en son suladığımızda <laughs> ki?
Zeytinleri mi?
He, hani suladık ya şey gibi.
Kaçıncı? Böyle yabana gittiğimde su.
Elin bahçesinde suladıydık ya.
Yani yanlış açmışlar anam. Şimdi evvel orayı yokluk da gideyim ben gayrı.
Ha, evvela bakalım hiç o güne sabah aklımıza gelmedi anne bizim.
Onu onlar bilerek açmamışlar herhalde ya. Öyle ya. Onlar işte başka.
Birisi açmış geçmiş, biz hala zeytinler sulanacak diye bekliyor. Zeytinler az geliyor suyu diyor damlamadan diyoruz.
Belki de oradan karaveller orası su götürmüş ya. Orada da olabilir. O zaman bir döküştürdüler, açık tutmuşlar.
Allah bilmiyoruz gari işte olan bizim şeye oldu, suya oldu.
Şu oldu muydu, az oldu mu doğru arayız gari.
Arazi o elin tarlalarını, elin zeytinlerini akmış gitmiş zeytin su.
Vanayı kurcalamışlar.
Ha, vanayı açmışlar öbür bahçeden. Biz de damlamanın suyu az geliyor. Niye az geliyor acaba? Niye düzen tutmadı derken halbuki başka yerden gitmiş su.
Ne yapacağım yavrum? Oluyor işte.
Oluyor.
Ondan orayı yok diyoruz gari. Bir de şöyle. Çok çok o işi.
Bir karar oluyor ama ne iş göremiyorum ben abi.
İyi anam iyi. O da olsun ekmek ekmek var. Demiş ki evet.
Azıcık bezeleri ufaklı büyüklü olmuş da. <laughs> İkimizin eli aynı yerden çıkmamış.
Büyüğüne benziyor.
Ben açık büyük.
O az oluyor. Ben içerim.
Günaydın baba.
Günaydın.
Ne oldu? Sesin solun çıkmıyor ya.
Uykuda baban şimdi
He? Daha uykuyu alamadın mı yoksa?
akşam diyor ki ta akşam akşam diye misafir vardı be.
<laughs>
Akşam ta ya diye onları göndermek bile istemiyor.
Ee,
Saat ne olacak? 11, 12, biri bulur ya. Ona göre bir yatıya gari tamam işte. Şimdiye kadar yatar.
ya sen erkencikten kalkarsındır. Sen evvelden alışıksındır ezanla.
Ben namaza kalktım anam yatayım gari.
Ya, ezanla kalk.
Namazı kılarım ondan geri de iyi kötü uzanırım.
Hmm.
Kuşlara kadar ıslık bastım mı içeri atarım kendimi.
Aynen sıcaklar dışarılara git.
Ha, gitmen anam.
Hiç bitmiyor ki senin işin be anneciğim.
Hiç bitmez.
Hiç bitmiyor. Gımbıl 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 evde.
İş kendini gösterip duruyor ne yaparsın?
E göster indi dün bahçeyi sulamasan olmuyor.
İş aynı.
Azıcık su arttı mıydı? Su bazen yetmeyebiliyor. Ondan sonra zeytinlere salıveriyor.
Zeytinler asılıyor.
Dün de dinamo şey oldu herhalde.
Yine ama dün suyu çekmedi. İşte şimdi babana dedim bir çalıştırıldı. Nasıl destek çalıştırıldı. Şey, gideyim gel dedim ya o da var dedi. Lastik gelin dedi. Gökhan diyor dedi ben bir yerden lastik yaptırdım. Bir lastik getirdim büsbütün derim. Ne ettim derim orasını da.
Hı.
Valla vurmuşlar bize biraz. <laughs> Vurmuyor.
Hı. Anne o şeylerde olmaz mı ki bu lastik işleri?
Orada kesme.
O hani lastikçilerde şeylerde.
Lastik değiştirenlerde. Olmam işte istemeye. Babam bak önce lastik değiştirdi babam.
Halbuki sapı mesela babam lastik değiştirdiği yerlerde her yerde olur aslında.
Bak işte şeyde önce lastiklerini değiştirdi.
İşte köy yerinde lazım oluyor. Borular bağlanıyor derken lastik.
Lastiklerini değiştirdi dün işte. Onun varmıştır istese bir adam. Yok nereden istediyse çocuktan istemiş.
İşte aklına gelmemiştir. Aklına gelse isterdi belki yine.
Dedim ha. Ece.
Ha, parayla gene alırsın aklına gelse.
Yeni.
Çünkü aranıyor yani.
Ece dedim ben de arasıca versen var dedi.
Hı.
Bir yol arabada var dedi.
De.
Gel yani çağır.
Ha, gel yenge.
Bereketli olsun. Gökhan dolabı götürdü mü?
Daha onu kalktırdık da bari.
Yok olsun görmüyor.
Anam dedim en yere iş.
Onu dün emmim diye çekiştim ilkine deyip duruyordu.
Çekişmem ekmek pişireceğiz dedim ben ona.
Kalktıydı.
Ulan dedim burada bize mani olacak dedim.
Yok mu? Aslında bazen getirmişim. Şurada yine dedim.
Ha?
Bazen getirmişim. Sen ne yaptın?
Getirdim oraya. Olsun gel şey var ya orada. Geçin.
Olmaz 8 kişi aldım. Senin oradan aldım ha.
İyi.
Giderken iki tane balkan pişireceğim.
Varcan mı?
Ha.
Ha pişir gelin pişir.
Ha koymayacağım da.
Al.
Bak.
Gel de güneş olur öyle gölgemize. Ne?
Şimdi baksana gelince ben
Öyle şimdi yeniye kadar gelin biz de pişiriyoruz.
İyi.
2-3 güne bir pişiriyoruz bu tencere.
İyi.
Bak evvel dün pişirdiydim bunlar gelmeden mi?
Ben işte beğenmiyorum. Bu arada işte şöyle beğenmemişsin. Oğlu oranı yiyiz.
Ha, yeniye yeniye belki yenenler etsin gel Allah.
O sonra yok mu?
Şimdi kalktı.
Diye akşam döndürme şey vardı oturuyordu.
Kim?
Ha, enişte gel.
Hı.
Akşam ta akşam diye onlara gittik ben istemeyelim. Bir yolda sabaha kadar büyüdü hindiye gelirse. Ne olacak diyeyim ben de hindiye gelirse büyüdüm.
Öyle. Kaç oldu?
İşte diye ta diye
Kaç oldu?
Ben de geçenki gibi
Yanında oturak yok muydu senin evvelce? Ben yanında atmıyor ya.
gelmiş oturamıyor. Bunlara oturuyordu siz herhalde. İkisi gitti gördün mü? Yüksel oturuyor.
Gel verdim ya. Bu takozlardan hiç çok iyi bunlardan.
Hiç kalmadı. Uşak gidenler de teker sürdü, kırdı, çırptı. Hiç de kendim de çakmadım.
Dur.
Ben bulduğumu çakardım. Ne öyle.
Ya yanarık mı? Biraz küçük var bende.
Bak bacılar öyle böyle dedim. Ekmek pişirirsek dedim. Gidelim dediydim.
Ben biraz böyle takozlardan var ya şey yaptım. Odunmuştur da. Böyle.
İşte enteresan o zor oturulur gelin de ne yaptın?
Yedin onu da bu yenir.
Ha?
Duramadın da niye diyeceğim etme.
Bu böyle bacağın olursa yırtma çekme bak. Bu yırtma. Buna mesela biri koyup çek.
Şu adamın götüne gideceğim şu
ekmeği attım.
Ona işte ben sana diyorum bir iş yapar.
ya.
Vallahi kalktım ya. Bak ne ekmeği alıyorum ben.
Gülsüm biz düzen tutasa çevir.
Hadi yenge diyor.
Çeviriyorum abi.
Tam çeviriyor.
Düzen tutasa yenge işte böyle.
Yengem biraz zor tutar düzeni daha. Burası eğri der, burasına oturamadım der.
Burası doğru derim. Bunlar öyle derler.
Ben de ekmeği bir alıyorum ya. Otur bakalım.
Ah yeter ah. Eğildik de. Bittik gari. Bacağımı altına koyayım. Oh. Böyle olacağımı ummadıydım da umdum gari.
Bu sene.
Ah.
Nerede? Bu sene de ne olacağını bilmiyorum ben. Bu sene ben vallahi yok saçmalar.
Memiş ana yerine bitti mi? Ha, orada dibine getir bak.
Hiç yok.
Hadi böyle yeri vurmuşum.
Bunu yağmura koyayım geldim.
Al.
Bunu da ama siyahı şekeri verdim. Vallahi bir fındık bulayım da ben.
Niye öyle vurmuş sen?
Sen bitmiş gel. Şeye koydum oraya. Altında gene vardı. Gündüz diyen altına sen diyen fırçayı koyduğunda diyen. Ha benim burada bir bizim varmış.
Niye?
Bu kadar o sadece yok ki ben.
Elimde taş var.
Baba baba ekmek yapıyorum diyen. Ne edeyim? Ne edeyim?
Sonra tükenme dinamayı unutma. Oraya bakıyor bana.
He?
Dinamayı unutma.
Ne olmuş?
Çalıştırdım, çekmiyor ya, belli olmuyor.
Dün bizimki de öyle oldu yine.
İşte bizimki de öyle.
Annem çalıştırıyor, çalıştırıyor duruyor, çalıştırıyor duruyor.
Hı, çalıştırayım.
Neden bilmiyorum.
İki gündür çalıştırıyorum.
Allah.